Merhaba yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, Mayıs iki bin yirmi iki burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay altıncı evinizi aydınlatacak. Bu da tabii ki dikkatinizi biraz düzen ve organizasyona çekecek. E, mevcut programınızı düzene sokmak isteyebilirsiniz. E, kullandığınız zamanı gün içinde daha efektif hale getirmek için bir takım iyileştirmeler yapmak isteyebilirsiniz. Bunlar biraz daha odak noktanız olacak. Daha çok çalışmak yerine daha akıllıca çalışmak, daha verimli çalışmak. Bunların böyle biraz daha peşinde olacaksınız. Ofiste dikkate değer bir takım olaylar ortaya çıkabilir. Ee, hem işverenseniz hem de çalışansanız, e, geçmişle bağlantılı bir takım fırsatlar veya sorunlarla yüzleşmeniz gerekebilir. İş değişiklikleri gündeminizde olacak Mayıs ayı boyunca. İş yerinizde değişiklikler ya da bir takım belirsizlikler varsa önce hoşnutsuz olabilirsiniz. Yani böyle bir olumsuz karşılayabilirsiniz olayı ama sonradan, e, biraz daha böyle, e, aslında olayların sizin lehinize geliştiği, sizin daha çok işinize yarayacağını ya da fark edebilirsiniz. E, tabii bu alan aynı zamanda dağınıklığı temizlemek, e, konusunu da ifade eder. Hem içeride hem dışarıda, yani kendinizle ilgili beğenmediğiniz bir şeyler varsa, e, revize etmek istediğiniz bir şeyler varsa, bir hani böyle, m, düzene sokmak istediğiniz bir şey varsa onu da yapabilirsiniz. E, yeni sağlık sorunları olabilir Mayıs ayında ya da geçmişten gelen, e, hani kronik bir hastalığınız vardır, tekrar bir nükseder bu ay. E, bunlara bu ay çözüm buluyorsunuz. Yani her ne kadar ortaya çıkacak olsa da, yüzleşecek olsanız da, e, bunlara çözümler buluyorsunuz. Hani ne gerekiyorsa da yapacaksınız. Hani iyileşmek için egzersiz mi yapmanız gerekiyor? Diyet mi yapmanız gerekiyor? Yani ya da bir, e, tedavi protokolüne mi adapte olmanız gerekiyor? E, canı gönülden yapacağınızı da söyleyebilirim. E, ve hani çözerek de rahatlayacaksınız. Sağlığınıza da kavuşacaksınız. Altıncı ev aynı zamanda evcil hayvanları ifade eder. Ee, evcil bir dost edinebilirsiniz. Yeni bir evcil hayvan alabilirsiniz. Ee, ya da zaten evcil bir hayvanınız vardır. Ee, biraz da böyle ilgiye ihtiyacı vardır. Böyle ona biraz daha böyle ilgilenmeniz gerekebilir. Ee, bununla biraz daha haşır neşir olacaksınız. Şimdi Mayıs iki bin yirmi iki bizim Merkür Retrosu'nun içsel, e, ve geçmişe dönük enerjilerini biraz daha geri getiriyor. Mayıs ayının tamamı ve Haziran ayının ilk yarısı kafa karışıklığı, yanlış iletişim ve plan değişiklikleri getirebilir. A, e, ama aynı zamanda yüksek yaratıcılık da getirecektir. Yarım kalmış işleri temize çıkarabilme enerjisi getirecektir. E, dolayısıyla biraz daha böyle hem olumlu hem de olumsuz yanları olacak ama, e, yine de hani geçici bir durum, e, kötü yanları özellikle. O yüzden çok fazla kafaya takmayın. Hepimiz yaşayacağız sonuçta. Şimdi Mayıs, e, ayına böyle bir genel bakacak olursak.
İş yerinde bir takım sorunlar ortaya çıkabilir. Ee, onlarla dediğim gibi hani yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz ama sonradan lehinize dönecektir olaylar. Özellikle ticaret yapıyorsanız, hani iş adamı ya da iş kadınıysanız güzel zamanlar sizler için. Yakın zamanda iş dünyasına adım atan, yeni böyle çalışmaya başlayan bir yay burcuysanız büyüyeceğinizi ve parlayacağınızı söyleyebilirim. Hırslı çünkü olacaksınız, bayağı çalışacaksınız ve göz önünde olacaksınız. Ee, sınavlara hazırlanan bir öğrenciyseniz özellikle Jüpiter ve Venüs'ün varlığı bu alanlarda başarı getirecektir. Ee, yine e, Satürn'ün varlığı sayesinde de biraz daha böyle sizden yaşça büyük insanların işbirliği veya rehberliği sizin işinize yarayacak ay boyunca. E, aşk hayatı biraz stresli olabilir. E, ilişkinizde bir takım çatlaklar olabilir. Ya da sevgiliniz bir takım sağlık sorunları yaşayabilir. E, bunlarla biraz uğraşmanız gerekecek yine Mayıs ayında. Satürn'ün hareketi de finansal durumunuzu ama iyileştirecektir. E, ama e, harcamaya dikkat etmeniz lazım. Zaten kontrol sahibi olacaksınız. Hani böyle har vurup harman savuracağınız bir etki yok. E, dolayısıyla güzel güzel kazanıp güzel güzel biriktirme fırsatlarınız olacak parayı. Sağlık açısından e, yine Merkür'ün varlığı bu dönem sizin yararınıza olacaktır. Sadece gözler ve ayaklarla ilgili bir takım problemler yaşayabilirsiniz. Şimdi kariyere bakalım. Kariyer açısından oldukça e, hani ortalama ama yine de güzel etkiler var diyebilirim. Özellikle Merkür'ün etkisi iş yerinde bazı sorunları dediğim gibi e, göz önüne getirecektir, ön plana çıkaracaktır. İşe çok fazla odaklanmanız gerekecek bu sorunlar yüzünden. Kesinlikle tembellikten uzak durun. Yani aman nasıl olsa hallolur dediğiniz an gafil avlanırsınız. Ayın ilk dönemi e, biraz böyle hani e, koşuşturma, işte çok çalışmayla geçecek. Ama meslektaşlarınız sizinle işbirliği içinde olacak. O konuda hani destek alacaksınız. İşinizde ilerleme kaydedeceksiniz ve sizden daha büyük insanların, yani şef olur, ne bileyim işte patron olur. E, bunları, bunların e, deneyimlerinden daha fazla yararlanacaksınız. Özellikle ikinci yarı çok çok daha iyi. Terfiler bekleyenler varsa terf, terfiler size geliyor. Daha fazla sorumluluk yüklenebilir size. Hani güvenip insanlar size daha fazla sorumluluk verebilir. E, dolayısıyla işle ilgili keyifli vakit geçireceğinizi söyleyebilirim. E, çok çalışarak kurduğunuz bir iş varsa e, artık bu yatırım size güzel güzel paralar kazandırmaya başlıyor Mayıs ayında. E, dolayısıyla iletişim yoluyla biraz daha kazanç sağlama olasılığınız var. E, ve çevrenizdeki yeni insanlar da işinizle ilgili size yardımcı olacak sevgili yaylar. Şimdi finans açısından karlı bir dönemdesiniz. Ee, hani sağlam bir dönemdesiniz. Ailenizin işbirliğine sahipsiniz bu ay, onu da söyleyeyim. Finansal bir takım zorluklar olacaktır tabii ki ama en azından bunları önceden görüyorsunuz ve harcamaları kontrol altında tutuyorsunuz sevgili yaylar. Yine Jüpiter ve Venüs'ün etkisiyle bir takım maddi faydalar da elde ediyorsunuz. Ee, hani işle ilgili güzel güzel başarılarınız var. Mali alanda sıkışanlarınız varsa bu ay o da çözülecek. E, maaşta çok büyük artış olabilir. Hani iş sahibiyseniz güzel gelirleriniz olabilir.
E, eşinizin birikimlerini bu ay e, işinizde değerlendirmek isteyebilirsiniz eşinizle birlikte. Sevgili yaylar, evet. Şimdi ilişkiler alanına bir bakacak olursak, e, aşk biraz stresli. E, sevgiliyle sürtüşme olasılığı var. Sevgilinizin sağlık sorunu yaşama olasılığı var. E, ama ayın ikinci yarısı güneşin etkisi biraz daha böyle aşk ilişkinizi güçlendiriyor. Güveni aranızdaki pekiştiriyor. E, şehir dışına geziye gidip gitme ihtimaliniz daha yüksek ikinci yarıda. E, biraz daha böyle anlayış e, ikinci yarıda daha iyi olacaktır. E, Merkür'ün etkisi özellikle evli olan yayların hayatına bir takım iniş çıkışlar getirebilir ama ikinci yarıda bu da e, dinecek, artık bitecek. Sağlıklı bir ilişki, karşılıklı güven ve sevgi geliştirme şansınız biraz daha güzel etkiler e, alacak ikinci yarıda. Mahkemede evlilikle ilgili e, devam eden bir davanız varsa bitiyor Mayıs ayında. Yani nihayete erecek, iyi ya da kötü, onu söyleyeyim. Ayın ikinci yarısında yine Jüpiter, Venüs ve Mars'ın da etkisiyle evli olanlar çok güzel e, böyle keyifli vakitler geçirecek. E, ama öfkenizi kontrol altında tutmaya çalışın derim. Böyle e, ufak ufak öfkelenip bir, yani birden parlayıp e, yeniden dinebilirsiniz ama işte o ara, arada kırdığınızı kırıyorsunuz, yani ona dikkat edin. Aile hayatı dediğim gibi hani iş nasıl işte olduğu gibi aynı zamanda sizden yaşça büyük insanların desteğini ailede de alacaksınız. Onların rehberliğini kar-, e, alacaksınız. E, ailenin gençleriyle de iyi anlaşıyorsunuz. Olumlu tavrınızla onları biraz daha farklı düşünmeye ve düzgün davranmaya teşvik edebilirsiniz. Ailenizin herhangi bir üyesi depresyondaysa onunla biraz daha fazla vakit geçirmeniz önemli olabilir. O, onun hissettiği o kaygıyı gidermeye biraz daha, e, destek verebilirsiniz. Babanızın bir takım sağlık sorunları olabilir sevgili yaylar. Babanızın sağlığına dikkat edin. Ee, hani tedavi olmaktan kaçınırsa iş büyüyebilir. Genelde böyle büyükler aman hastaneye gitmeyeyim, doktora mı gideceğim, ben iyiyim falan der. Tutun kolundan götürün yani, onu söyleyeyim size. Ee, yine Satürn etkisiyle özellikle erkek ve kız kardeşler arasındaki ilişkide, e, gayet olumlu, ılımlı olacaktır, e, Mayıs ayı boyunca. Sağlığa bakacak olursak, e, ayın başı Merkür'ün etkisiyle biraz böyle sıkıntılı. Özellikle ayak, göz ve diş gibi bir takım problemlerle karşılaşabilirsiniz. E, Güneşin etkisi biraz daha böyle kardeşlerin sağlık sorunları ile ilgili endişe duymanıza neden olabilir ayın ikinci yarısında. Bu stres sizi biraz böyle sıkıntıya düşürebilir yani zihinsel anlamda. E, yeme alışkanlıklarınıza dikkat etmeniz gereken bir dönem. E, uzun yolculukları böyle e, çıkmanız gerekiyorsa sadece seyahat ederken biraz dikkatli olmaya çalışın. İyi sürün yani, dikkatli sürün, odaklanın. Ee, özellikle siz kullanıyorsanız bir şeyleri. Ee, güvenli bir şekilde sürmek, çünkü bu ay özellikle sizin için e, olumlu olacaktır sevgili yaylar. Evet, güzel etkiler var sizin için de. E, şimdi Mayıs ayı burç yorumlarımız bu kadar. Haziran'da tabii ki tekrar görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.